Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir markette ne var, hep birlikte görelim. Evet, burada da şöyle ayaklı cam, ayaklı sunumluklar var. Şu şekilde. Bunların fiyatları 179 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle gayet güzel ürünler. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Lal markasının lal bardakları var. Onu da göstereyim. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var ve burada şöyle meşrubat bardakları da var. Onu da göstereyim. Pardon, bunlar meşrubat, bir de su bardakları var. Şu anda su bardağını göremedim arkadaşlar. Lal markasının. Ve burada da deterjanlık var. Bunlar da şöyle göstereyim sizlere. Şu anda gösterdiğim iki adet. Fiyatları 79 lira. Bunlar 5,5 litrelik oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ve çok amaçlı organize var. Onu da göstereyim. Burası biraz böyle karışık arkadaşlar. Evet, şöyle sepetler de var. Bir tanesini göstereyim. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 69 lira bir fiyatı var. Bu da gayet güzelmiş. Ve burada da tek fiyatlı ürünler var. Fiyatları ise 19 lira. Böyle soyacak çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle. Fiyatları da dediğim gibi 19 lira bir fiyatı var. Şöyle de farklı açacak çeşitleri ve soyacaklar var. Ve burada da köpük kavanozlar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle kapak renkleri değişiyor. Bir de böyle mavi renkte olanı var. Yeşil olanı var. Şöyle pembe renkte olanı var. Bunlar bu şekilde. Ve şöyle süzgeçler var metal. Bunlar da 17 santim çapında. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların 79 lira bir fiyatı var. Ve figürlü pankek kaplar, şöyle döküm tavaları var arkadaşlar. Fiyat 319 lira. Evet, bunlar da şu şekilde pankek tavaları, fiyatları da dediğim gibi 319 lira bir fiyatı var. Bunlar 26 santim çapında.
Evet, burada da şöyle Grislow markasının dörtlü figürlü cam fincanları var. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? Şöyle bir bakalım. 219 lira bir fiyatı var. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Fincan bayağı da hafif bir ürün. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı 400 pardon 219 lira bir fiyat var. Ve burada da şey var, ölçü ve narenciye var. Bunun da fiyatı 59 lira bir fiyatı var. Bunun da böyle farklı renk seçeneği var. Ve burada da şöyle gravürlü kupa bardağı var. Onu da göstereyim. Bu da Grislov'un ürünü. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle fiyatı 99 lira bir fiyatı var. Bu da böyle büyük boyu oluyor. Az önce gösterdiğimin büyük boyu kupa bardağı. Evet, burada da şöyle Lal markasının, Lav markasının Lal kahve yanı su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 49 lira bir fiyatı var. Ve şöyle su bardakları da var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 79 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Ve burada da yazı tahtası var. Onu da göstereyim. Fiyatı 189 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle pedallı çöp kovası var. Fiyatı 199 lira. Ve şöyle 5 litrelik oluyor. Ve burada da şu şekilde de kovalar var arkadaşlar. Bunlar da deterjanlık oluyor. Fiyatları ise 79 lira bir fiyat var. Ve burada da şöyle organize kutu var. Bu da bayağı büyük. 16 litrelik oluyor. Fiyatı 189 lira. Evet, burada da şöyle su kovaları var. 89 lira. Bu da 10 litrelik oluyor bu şekilde ürünler. Ve burada da süngerli cam silecekler var. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle mop tutucular var. Fiyatları ise 59 lira. Burada böyle farklı ve kulak çubuğu için olanı var. Onun da fiyatı 55 lira. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 55 lira. Evet, bu da şöyle makyaj sünger pamukları konuluyor arkadaşlar. Fiyatları bunların da 55 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ve burada şöyle salata servis tabakları var. Şöyle küçük boy olanın fiyatı 69 lira. Bu 24 santim çapında ve büyük boy olanı var. Onu da göstereyim sizlere.
Bunların da fiyatları 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde onu da göstereyim. Bunlar böyle gayet güzelmiş. Bunun da fiyatı 79 lira bir fiyatı var. Şöyle ikili olarak da size göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle de döküm tavası var arkadaşlar. Bu da 319 lira, 20 santim çapında. Cem markasının ürünleri oluyor bunlar. Evet, burada da şöyle silikon yastıklar var. Fiyatları 99 lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Örme patikler var. Onları da göstereyim. Bunlar da böyle. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kadife pantolonlar var. Pardon, böyle normal pantolonlar varmış. Kardonluymuş, şartonluymuş. Fiyatı ise 95 lira. İki farklı çeşidi var arkadaşlar. X large olanlar, battal boylar var. Onların fiyatı 95 ve normal olanlar da 85 lira olarak geçiyor. Ve kadife pijama takımları var. 349 lira bir fiyatı var. Onu da şöyle göstereyim. Bunda hep kahve tonlarında hem siyah olanı var. Ve burada şöyle bakalım bu neymiş. Bakalım. Bunda fark anlamadım arkadaşlar. Yazmıyor da. Evet, bu da fermuarlı kapşon varmış arkadaşlar. Bunların da şu anda fiyatını göremedim. Galiba bunlar yukarıya ait. Evet, bakalım başka neler varmış. Evet, burada şöyle büyük beden var. Bunların da fiyatları 95 lira. Böyle kışlık oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da yine bakalım. Ve şöyle de pancolar var arkadaşlar böyle. Deseni şu anda bir tane görünüyor. Fiyatı ise 219 lira. Pardon, 209 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle çocuk bereleri var. Kız ve erkekler için. Onu da göstereyim şöyle. Bunların da fiyatları 159 lira bir fiyatı var. Ve kadın bereler var. Onu da bakalım başka farklı modelleri var mı? Şu anda göremedim arkadaşlar. Bunların da fiyatları 109 lira bir fiyatı var. Ve polarlı şöyle su torbaları var. Fiyatları bunların 139 lira bir fiyatı var. Bunda böyle şu şekilde olanı da var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve bakalım başka neler varmış. Evet, burada da yorgan var. Çift kişilik. Bunun şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle göstereyim. Bu bayağı büyükmüş. Kaça kaçmış bakalım. 195'e 215 santim çapında ve yarım fermuarlı polar erkekler için. Bunlar böyle Ay Yıldız markası oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatı 359 lira bir fiyatı var ve burada da yine böyle şöyle kışlık triko kazaklar var. Bunlar da Ay Yıldız bisiklet yıkaymış triko. Bunun da fiyatı 499 lira bir fiyatı var. Bunlar şu anda Ay Yıldız ürünleri oluyor. Oduncu gömlekler var erkekler için. Fiyatları ise 249 lira bir fiyat var. Suni eldivenler var. Şöyle deri kadın ve erkekler için. Fiyatları ise bunların 179 lira bir fiyatı var ve böyle çocuklar için eldivenler var. Bunların da fiyatları 42 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle yine çantalar var. Kol çantası kadınlar için. Fiyatı 329 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle cüzdanlar var. Fiyatı 229 lira. Bunlar böyle şey ürünleri arkadaşlar. Ay Yıldız markasının ürünleri. Kemer var. 129 lira. Ve şöyle Ay Yıldız'ın beyaz gömlekleri var. Armürlü gömlek olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim bu şekilde gömlekler. Altın Yıldız, pardon arkadaşlar, Altın Yıldız'ın 459 lira bir fiyatı var. Bir de şöyle mavi renkte olanı var ve bu şekilde de perde var. Bunun da fiyatı 189 lira. Bu da bir adet var. 140'a 260 santim çapında süet perdeler var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 319 lira. Ve burada da güneşlikler var. Fiyatı 165 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim. Fiyatı 69 lira bir fiyatı var.
He diyor, ben sonra gelip alacağım. Çubukların arkasına, şeyin arkasına
Ve burada da Pilsan markasının blokları var. Fiyatı 199 lira bir fiyatı var.
Bana
Evet, burada da ev ayası tahtaları var. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Ve burada da yine böyle boyama kitapları var. Fiyatları ise bunların 29 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle sırt çantası var. Fiyatı 279 lira bir fiyatı var. Şöyle her erkekler için hem kızlar için olanı var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle lisanslı pijama takımları var. Fiyatları 279 lira. Hem kızlar 259 lira. Hem kızlar için hem erkekler için olanı var. Ve şöyle banyo tabureleri var. Bunların da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatını şu anda göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim ve burada da şu şekilde boyama kitapları var arkadaşlar. 2 yaş ve üzeri. Ve burada da dinozorlar var. Hareketli şöyle fiyatları 69 lira ve lisanslı bardaklar var. Bunların da fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde ürünler ve burada da şöyle kilitli hatıra defteri var. Fiyatı 199 lira ve burada da balonlar var arkadaşlar. Onları gerçi şu anda fiyatını, evet, 22 lira 50 kuruş ve burada not defterleri var. Fiyatı 59 lira bir fiyatı var ve metal şöyle kutular var arkadaşlar. Bunlar da şu anda fiyatını göremedim. Başka bakalım. Evet, burada da şöyle alfabe 62 parçalı manyetik yazı tahtası 99 lira ve kumbara var. Şöyle fiyatları 35 lira. Şu şekilde farklı renk seçeneği var ve mataralar var. Fiyatları 149 lira bir fiyatı var ve prizma sürpriz figürler var. Şu şekilde fiyatı 249 lira ve oyun hamurları var. Fiyatları 69 lira. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Şöyle de maket blok araçlar var. Fiyatı 299 lira ve burada da oyuncak bulaşık seti var. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çamaşır sepetleri var ve burada da şöyle kirli sepeti var. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da şöyle Balex'in şöyle şeyleri var. Sprey mopu var arkadaşlar. Şöyle sapı da bu şekilde. Fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.